Ya niye tanışıyor senin arkadaşının sevgilisiyle?
Biraz sosyalleşsen ne olur ki? Ya sen de biliyorsun, adam 52 yaşında, kız 20. Zengin diye takılıyor işte. Erkeklerin geç olgunlaştığını biliyorum, o yüzden susmuyorum. Geldiler zaten. Merhaba.
Biz geldik.
Aa, merhaba.
Merhaba İzzet ben.
Ercan, Ercan, ahu, bize.
Selam gençler, ya kusura bakmayın 3.20'yi mi alayım 5.20'yi mi derken biraz kafam karıştı. Dedim ikisini de alıyorum geliyorum. Böyle kullanmak ikisini biraz zor oluyor. Geç kaldık. Neyse. Geçen tek başıma bir 70'lik viski içtim.
Ercan çok içer ama hiçbir şey olmaz ona.
Güzel arkamda durdun. O zaman al bakalım sana yeni bir kulaklık. Hadi.
Ya teşekkürler bir tanem.
Ne demek bir tane. Neyse 4 milyon liraydı o villanın değeri. 4200'e ben aldım. Öğle yemeği yemeği veririm dışarıda.
Ercan aynı zamanda çok bonkör biridir.
Sana yeni bir iPad. Kıza ödül maması veriyor, görüyor musun? Saçmalama, ne alakası var?
Pardon, bir şal alabilir miyim acaba?
Ne oldu, üşüdün mü? Gel sana mont alayım. Gel. Gel gel mont alalım.
Gerek yok. Çok iyi anlaştılar.
Bence de çok iyi anlaştık. Gel gel ha, üşümez artık ya. Çok bir şey tutmadı.
Çok yakışmış, çok teşekkürler.
Hangisi?
Hepsi.
20 bin lira nedir ya canım?